Arkadaşlar burayı açın. Açtık açtık. Açtık. Sen de aç abicim.
Bakanım hoş geldiniz efendim belediyemize.
Merhaba, merhaba bakalım.
Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz.
Merhaba.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz efendim. Sayın Genel Başkan Yardımcılarımla, Büyükşehir Belediye Başkanlarımla, parti meclis üyelerim, milletvekillerimle beraber makamımızı şereflendirdiniz. Ayaklarınıza sağlık diliyorum. Bugün çok güzel bir yolculuğun ardından Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız karadan bağlı olan iki belediyeyi denizden de bugün birbirine bağladılar. Muğla ulaşımına yeni bir soluk, yeni bir heyecan ve yeni bir alternatif tanıdılar. Ve bu ilk seferi de Sayın Genel Başkanımızın liderliğinde taçlandırdık. Çok güzel bir yolculuğun ardından Didim'den önce Turgut Reis'in sırtlarını geçtik ve ardından Bodrum'a ulaştık. Bodrum'a vatandaşlarımızın güzel bir karşılamasıyla önce Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığımızı ziyaret ettik ve ardından Sayın Genel Başkanımız heyetle beraber Bodrum Belediye makamımıza çok çok teşekkür ederiz Sayın Genel Başkanım. Hoş geldiniz. Sizlerin Cumhuriyet'in ikinci yüzyıl e, vizyonuna uygun olarak gerekli bütün çalışmaları başlattık. bir Nisan iki bin yirmi dörtten itibaren de üstümüze vazife olan vatandaşların hayatını kolaylaştırmak için yerel yönetimler olarak üstümüze vazife olan bütün iş ve işlemleri yapmaya gayret ve ciddiyetle devam ediyoruz. Tekrardan hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık efendim. Sağ olun.
Değerli başkanım, bugün sizi makamınızda ziyaret etmekten, Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuzlu yaşlarının başındaki bir belediye başkanını hem de Bodrum gibi Türkiye'nin dünyada belki de İstanbul'dan sonra en bilinen beldesi, ilçesi olan Bodrum gibi bir yeri sizin gibi bir gence emanet etmiş olmanın büyük bir mutluluğunu yaşıyoruz. Atatürk Cumhuriyeti genel başkanlara değil, ordu komutanlarına, genelkurmay başkanlarına değil, Cumhuriyeti gençlere emanet etmişti. Biz de gençlere emanet ettik. Avrupa'daki gelişmiş ülkelerden bugün yanından dem- ileri demokrasi diye havasından geçilmeyen ülkelerden kırk yıl önce kadınlara seçme seçilme hakkı vermişti. Biz de kadınlara güvendik. Sizlere inanıyoruz, güveniyoruz. Bundan sonraki süreçte de ne zaman, nerede genel başkan olarak bana, partinin kurumsal kimliğine ya da bu partideki birlikte siyaset yaptığımız kime ihtiyacınız olursa bir telefonun ucundayız, yanı başınızdayız, arkanızdayız. Tekrar başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Saygılar, sevgiler.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Müsaadenizle çekiyoruz efendim. Buradayız. Evet. Müsaadenizle çekiyoruz efendim.